Herkese merhabalar dostlar. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. Afat ve Kandili Rasathanesi tarafından yapılan son açıklamalarda son depremlerde Yalova'da deprem meydana geldiği belirtildi. Maalesef Yalova'da 4.1 şiddetinde deprem meydana geldiği dile getirildi. Afat ve Kandilli Resethanesi tarafından yapılan açıklamalarda Yalova'da 4.1 şiddetinde deprem meydana geldiği ifade edilirken merkez Üssü'nün Çınarcık olduğu da dile getirilmiş durumda Afat tarafından yapılan açıklamalarda. Deprem yerin 18 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirilirken AFAD tarafından herhangi bir olumsuz durumun olmadığı da dile getirilmiş durumda Yalova'da gerçekleşen 4.1 şiddetinde depremle alakalı. Buradan Yalova'ya hisseden çevre illere, ilçelere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yalova'da meydana gelen 4.1 şiddetinde meydana gelen depremle alakalı. Maalesef bilindiği üzere ülkemizde bu tip depremler sıklıkla olmaya devam etmekte. Konuyla alakalı da deprem uzmanları bölge bölge, il il neredeyse herkesi deprem konusunda altı üzerinde olabilecek depremlerle alakalı uyarılarına devam ediyor. Özellikle Naci Gürür'ün öyle bir açıklaması var ki üç bölgede diyor özellikle Ege. Kıyılarında, Akdeniz kıyılarında ve Marmara'da iç kesimlerde özellikle bazı yerlerin isimlerini veriyor ki küçük çekmece, çatalca gibi bölgelerde diyor faylar var. Maalesef buralarda alt üzerinde. İzmir tarafında, Manisa tarafında altı üzerinde. Ege'de, Antalya tarafında maalesef altı üzerinde depremler bekleniyor diyerekten kırılmamış faylar oldu.